Merhaba Eko Başarı Programı izleyicileri.
Merhaba Eko Başarı izleyicileri, sizlere Bakırköy'den sesleniyoruz.
Farklı sektörlerden en yeni hizmetler ve ürünler, iş dünyasındaki son gelişmeler, yeni yatırımlar, özel röportajlar, basın toplantıları, lansmanlar.
Ertesi günde yemler tekrar oluyor. Hepsi günlük.
Her hafta farklı konu ve konuklarıyla iş dünyasının nabzını tutuyoruz.
Yaklaşık bin dokuz yüz seksen altı yılından bugüne kadar.
İnşaattan turizme, sanattan sağlığa, modadan otomotife, yeme ve içmeden bilgi teknolojisine,
Ağaoğlu ailesinin bir ferdi.
her alanda merak ettiğiniz her şey Eko Başarı programında.
Daha iyi, daha kaliteli, daha uygun, daha ucuz hizmeti nasıl verebiliriz?
Fotoğraf çekerken doğal kareleri yakalamaya dikkat ediyoruz.
Eko Başarı programı her hafta cumartesi saat on üçte T G R T Euro ekranlarında.
Otelimiz ortamla beraber tesadüf ortaya çıktı. Bu binalar üç yüz yirmi yıllık bir kültür bize kalan.
Hı hı.
Hacı Bayram Veli'nin öğrencilerinin konakladığı yer. E, burayı kiralıktı. Arap Bey'le beraber burayı kiraladık. Ama yani otel yapacağız diye kiralamadık. Biz bu tarihi binalara çok önem verdiğimiz, çok da sevdiğimiz için yaptık. Tarihi bir bina olduğu için buraya dekorasyon yapamıyorsunuz, ilave yapamıyorsunuz. Mecburen olduğu gibi değerlendirmek zorundaydık.
Bozmamak da lazım tarihi.
Bunu bozmadan nesillere bırakmak için biz burayı butik türünde bir şekilde düşündük ve başardık da bunu. Ev olarak, butik olarak yaptık.
Hı hı.
İnsanlar otelde değil, kendini evde hissediyor. Konum olarak hastanelere çok yakın olduğu için e, hasta yakınları ve hastalar rahatça burada istirahat edebiliyor. Hem hijyen olarak hem sakinlik olarak. Bir de eski bina olduğu için, nefes alan bir bina olduğu için daha rahat, daha huzurlu bir ortam gidiyor. Yani insanları evinde gibi hissettirmek bize mutluluk veriyor.
Aslında tarihi de yaşıyorlar burada.
E doğal tabii ki kendilerini ta yıllar öncelerine götürüyorlar. E giden müşterilerimiz artık zaten devamlı aramaya başladı. Yani butik otelin zaten özelliği de burada. Yani bunu biz ne kadar anlatırsak boş ama insanlar gelip burada kendileri görüp yaşarsa dediklerimizi daha iyi anlayacaklar.
Kesinlikle. Özellikle e, tabii ki burası da bir büyük şehir sonuçta.
Evet.
Ama kafa dinlemek için, aileleriyle hoşça vakit geçirmek için de burayı tercih edebilirler diyoruz.
Biz de öyle düşünüyoruz. Onun için herkesi davet ediyoruz. En azından bir gelsinler, kalmasa bile çayımızı içsinler, burayı görsünler. Ona göre kararlarını kendileri versin.
E, tabii gördükten sonra kesinlikle kalmaya karar verecekler.
<laughs> Evet.
Ama tabii ki üç gün için gelip de bir hafta, bir ay kalanlar da e, olabiliyor sizde.
E, oluyor zaten bizim zaten uzun süreli şeyler var.
Bunu da gördük.
Yerli yabancı müşterilerimiz var.
Hı hı.
E, bizde normalde günlük falan değil de daha uzun süreli. Yani on beş gün bir ay falan kalan müşterilerimiz çoğunlukta. E bunlar da memnun olmasalar zaten on beş ya da bir ay daha kalmazlar. Demek ki memnun oluyorlar. Bize de bir mutluluk veriyor.
Kesinlikle.
Elimizden geldiği kadar da herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz.